Saniye gidiyor mu?
He tamam.
Orayı çek, orayı. Orayı balığı çek.
Tamam baba. İşte görüyorsun. Oo arkadaşlar. Mami günün balığını aldı. Ya, güzel balık. Güzel balık. Yavaş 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 yavaş. Yavaş çevir, kendine çevir. Evet arkadaşlar.
Balığı çek, balığı oğlum.
Mami arkadaşımız da.
Bir turna macerası.
Evet.
Balığı çek, geldi Cemil.
Bak yavaş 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 dur. Sen şimdi hem sen şimdi bana bak. Sen hem e, telefonu tut hem ben şey yapayım.
Dur, dur. Al oradan balığı.
Dur alacağım da telefonu tut.
Ver.
Sen şimdi kafayı getir bana. Yavaş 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 yavaş. O tarafa geçir, o tarafa geçir moruk.
Oğlum o tarafa nasıl geçir? Şuradan
Dur.
sok ayaklarını al işte.
Bir dakika birader.
Ya lan oradan kaçar o balık Cemil.
Kaçmaz, kaçmaz, kaçmaz. Kaçmaz. Evet arkadaşlar.
Of, canlı canlı.
Canlı.
Canlı ve kanlı.
Al. <laughs> Evet arkadaşlar görüyorsunuz yani.
Anakonda.
Evet.
<laughs>
Balığımız güzel balık.
İyi balık.
Tebrikler kardeşim.
Maşallah.
Gel.
İyi balık.
Gel seni de çekeyim gel.
Yatır.
Yatır. Dur bir dakika be oğlum. Dur be oğlum. Sakin ol. Ne oldu, bir şey diyor. Şarj mı yok?
Ah. Aslan, aslan.
Evet beyler. Bak kardeşim bana doğru. Eline dikkat et.
Ah. İşte.
Evet. Biraz kendine çek balığı. Ha. On numara. Tebrikler kardeşim.
Koy ya bana.
Tebrikler.
Aa, gidiyor Cemil.
<laughs> Basma lan üstüne. <laughs> Lan ne adamsın oğlum. Evet. Kapatıyorum.